Arkadaşlar günaydın. Ufak bir açıklama yapacağım. Önce ne yaptım, ne ettim. E, hostelde kaldım iki üç gün. İşte arkadaşla gezdik, dolaştık falan, böyle yerleri keşfettim. Nerede bileklik satabilirim falan ona baktım. Sonrasında hiç param kalmadı. Yalan yok. Gecelik beş yüz, beş yüz Hong Kong doları istediler. Şey, yılbaşı geliyor diye. O da iki bin liraya yakın bir para. Dedim öde, yani ödeyemeyeceğim yani belli. Sonra aldım çantamı şeyi çıktım. Yani McDonald's'a oturdum. Herkese yazıyorum Couchsurfing'den artık yazdım yazdım. En son bir arkadaş çağırdım. Bugün onda kaldım. Bugün de bileklik satacağız. Başka hiçbir seçeneğim yok. Yani hani satamama, yani ikinci bir seçeneğimin olmadığını ilk defa hissettiğim an. Yani e, satamama ya da satmama bir seçeneğim yok. Yani bugün satamazsam yani öyle bir seçeneği düşünmek istemiyorum, öyle diyeyim. Bugün kesin satacağım yani, o kadar eminim kendimde. Çünkü neyse düşünmeyeceğim. <laughs> İşte evde şöyle göstereyim. Kendisi bayağı sabah tost mos yaptı, tost ikram etti. Dedi istediğin şeyleri yiyebilirsin. İstediğin işte su mu her şey dedi, bu burada gösterdi. İşte yani odalar küçük ama yani dış, bakın mesela camın manzarasına bakın. Duvar hani. Bugün s- bileklik satmaya çıkacağız. Hong Kong'da bileklik satılıyor mu? Nasıl satılıyor? Satılmıyor mu? Açlıktan öleceğiz mi? Onu göreceğiz. Ama şöyle diyeyim yani dün McDonald's'ta çaresizim oturdum iki saat falan oturdum yani millete yazdım. Belki bulamasaydım kalacaktım sokakta. Ee, şöyle diyeyim mutluydum ama yani bilmiyorum hani olmak istediğim yerde olduğum için mutluydum. Nasıl siz atıyorum. Yani şu an Amerika'da sokakta sokakta kalmak iki üç gün sokakta kalmak ister mi deseniz herkese. Bence çoğu kişi ister sokakta kalmak. Benimki de öyle bir şey yani. Hong Kong'dayım. Sokakta kalsam da yani mutlu olacaktım. Ama Allah'tan kalmadık. <laughs> Şimdi bileklik satmaya gideceğim. İşte umarım güzel satarım. Yanımda var üç yüz dört yüz tane bileklik aldım Bangkok'tan. Bu arada Bangkok'tan gelenler için sorunsuz geçiyor. Ee, onu da anlatacağım size. Şöyle diyeyim. Ee, yedi kilo bagaj hakkım vardı. Bir ön çantam büyük, çok ağırdı. Bir sürü bileklik, mileklik her şeyi ona doldurdum. Check-in'deyken e, şey yaptım. Çantayı bir yere sakladım. Sadece sırt çantam vardı. E, normal. Dedim sadece sırt çantam var. Dedi ki dönüş biletim var mı dedi Hong Kong'dan. Ee, dedim turnadan rastgele rezervasyon yaptım. Gösterdim, onaylandı. Öyle geldim. Yani biraz şansa mı geldim anlamadım ben de ama geldim bir şekilde. Yani hosteller çok pahalı. Geceliği iki bin lira. iki bin liraya ben bir ay Kamboçya'da kalırım yani. Bugün burada bir gece kalacağım. O yüzden gerekirse sokakta kalacağız. Gerekirse çadır alırız la bugün. Çadır alırız. Yine de bir şekilde hallederiz. Sorun yok.
Çıktık. <coughs> Geceliğini on üç bin Hong Kong doları ödüyor, yani elli bin lira. Şuraya bakar mısın? Bak. Bak, bak odalara bak. Yani hapishane gibi şurası. Hani okey, dünyanın merkezi de kamera arkasını nasıl hayat yaşadıklarını görmüyorsunuz ki. Adamlar yani şurada kalıyor, elli bin lira kira veriyor. Yani hapishane gibi ya. O da yirmi metrekare, yirmi metrekare, elli bin lira kira. Siz düşünün. Dışarıya çıktık. Valla ne tarafa gideceğimi tam bilmiyorum bugün. Şöyle kaldığımız yer şu şekil. Bakın. Giriş şöyle. Bina şu şekil. Yani <laughs> ya şaka gibi ya. Hani buraya elli bin lira kira yani yirmi metrekare yani. Şunlar herhalde bir yüz bin lira herhalde şu binalar. Hani artık tahmin bile etmek istemiyorum. Aa, nereye gidiyoruz şimdi? İstasyon çıkışına gideceğiz. Öncelikle bir seven eleven'dan falan karton bulmam lazım. Bu arada bütün çoğu McDonald's'ta sıcak su, soğuk su, Wi-Fi, hemen hemen her yerde Wi-Fi var. Buraya geldiğinizde sim kart almanıza gerek yok. Yani istediğiniz şekilde bir şekilde hayatta kalıyorsunuz.
啊，行，一会儿回。
Yani ölmüyoruz. Ucunda ölüm yok abi. Düşün. Yani donarak ölmezsin. Ee, donarak ölmezsin. Açlıktan da ölmezsin. Yani sonuç olarak hayattayız ve buradayız. Gerisi pek önemli değil artık. seven eleven'dan bir karton isteyeceğim bakalım. Uh, sorry, uh, I need to carton is uh, this. Uh, no, is M no?
呃呃，no no have。呃呃，还有八级啊，不用买呀。八级。
Yes, carton.
No。
No, no, thank you. Abi karton, ya karton bulmak bile zor. Karton sordum, aslında var ama bunlarda şöyle bir şey var. Mesela o e, ürün kartonunu satamayacağı için şey yapmıyor. Hani karton yok diyor. Aslında var. Ama bunları açıklayamıyor onu yani. Adamlar bu mantıkta. Mesela ürünler oluyor. Çöpünü arkaya atıyorlar. O kartonu sat, satılmıyor diye yok diyor sana. Bir de şuraya da soracağım bakalım.
İşte şunlardan burada var bak, burada var. Bunu soracağız bakalım alabilir miyim? Herhalde sorun yapmaz ya. Bir tane alsa. Bir sürü de karton var ha. Onlar benim için mi konmuş gibi sanki. Bu kadar şans olamaz. Şu ana okey. Uh, sorry. Can I use karton? Can I? Okay, thank you. Oh, verdi. İyi bari şey demedi. Hani yok satılmıyor gibi bir şey demedi. Kartonu aldık. Abi karton. <laughs> Ya şaka gibi karton bulmak bile şey ya, hani karton bulmak bile zor. Bulunmuyor yani. Karton bulmak için mücadele veriyorsun yani. Neyse ki yanımda kalem var. Kalem mutlaka Malezya'dan, Tayland'dan bir yerden alın, üç dört tane çantanıza atın. İlla lazım oluyor. Ha bak şunlar da buranın yerel otobüsleri. Aha. Yani böyle ışıklı bir yere tutunca ekran yanıp sönüyor yani. Bunu nasıl ayarlayacağım bilmiyorum. Evet, kartonu da çözdük. Tamam. Şimdi gidiyoruz bakalım. Ee, yanımda bez ve kalem vardı. Bunlar önemli bak. Yani bileklik satarken yanınıza almanız gereken üç şey. Bir tane bez yere sermelik, karton ve kalem. Kaleme de bir şeyler yazacaksınız. Şimdi bir şeyler sallayacağım ama bakalım ne kadar tutacak. Bilmiyorum, bunlar üç tanesi mi? Yok. Ee, böyle güzel gözüküyor ama. Hello. Uh, take the video. Just. <laughs> Turkey, Turkey.
我唔識講英文啊。
Turkey. Do you know Turkey? Abi. Kolay gelsin abi. Thank you. <laughs> Allah. Ya cidden hani sokakta kalsam bile burada mutlu insan ya. Neden böyle anlamadım yani. <laughs> Burada da aynı şekilde market market. Şurada tren garı. Buradan gideceğiz. Burada yukarıda ne kadar insan varsa bir o kadar da yerin altında var. Yani e, bütün çünkü istasyonlar şeyler yerin altında. Bayağı bir aşağısı da kalabalık oluyor. Biz ama sadece yukarıyı görüyoruz. Böyle işte iniyoruz sadece.
Satacağımız yere gideceğim. Umarım satarım. Başka hiçbir seçeneğim yok bugün. Yani yirmi beş yıllık hayatım boyunca ilk defa ikinci bir seçeneğimin olmadığını farkına vardım yani. Yani hep böyle bir seçeneğini atıyorum, istemezsen yapmazsın, yaparsan. Yani bir seçenek var da gidebilirsin. Orayı sevmediğin yerden gidebilirsin, konuşmayabilirsin bir şekilde. Ama <laughs> bugün ikinci bir seçeneğim yok. Yani şu an satacağım. Başka yolu yok. Gidiyoruz bakalım.
依照車站通道地上嘅指示前行。
Aa. Aa.
To maintain a smooth passenger flow, the directional signs on the floor in the passageways.
Ulan nasıl özlemişim lan. Aga be, beş altı bütün yani yirmi yıl önce gittim şu an bunu görünce. Takara Tomy. Aga be.
為保安全，攜帶行李或大型物件嘅乘客
Bakalım. Çince, Çince'yi öğrendik aga. Şu taraftan. Bu Çinliler abi üz... Ulan Çinlilerle ta- tanıştıysanız üzmeyin abi. Adamların gerçekten iyi insanlar. Özünde iyiler aslında da işte yani anladım mı? Herkes soğuk diyor ya. Aslında Çinliler soğuk değil. Sadece içindeki duyguları çıkartamıyorlar. Nasıl çıkartacağını bilmiyorlar bence. Öyle düşünüyorum. Yani adamlar çok eksik kalmış bazı şeylere. Ben de bilmiyorum. Dur bakalım çözeceğiz. Trene bindik. Ee, şuraya gideceğiz. Tin Hau. Şuradan göstereyim. Tin Hao'ya gideceğiz. Bir arkadaşım orada satabilirsin dedi. Ee, kendisi o da YouTuber. Bakalım oraya gideceğiz. Satabilir miyim? Ne yapabilirim? Umarım satarım. Başka seçeneğim yok zaten de. Burası, burası. Yani bu ne kalabalık abi. Bu ne kalabalık. Biri bunu açıklayabilir mi? Yani sekiz milyon insan bir şehirde gibi yani. sekiz milyon insan şey gibi düşünün. sekiz milyon insan Bayburt'ta yaşıyor. Böyle bir şey yani. Yani nefes alacak yer yok ya. Çıkışa geldik. Abi vallahi tünel gibi her yer ya. Babamın bir sözü vardır, hiç unutmuyorum. Paran kadar varsın. Nereye gitsen dışarıya çıktığında, şu kapıdan çıktığında derdi. Yani hani en yakın dostum para derdi. Harbiden öyle. Yani dışarıya çıktığında yani paradan başka dostunuz yok. Çok arkadaşınız var ama hani bir yere kadar. Onlar da bir yere kadar destek, meslek çıkabilir ama bir yerde hep yalnızsın yani bir süre sonra. Çıkış bu tarafta.
Harbiden çok haklı yani. Cidden çıkıyorsunuz dünyanın neresine giderseniz ama genel olarak biraz para lazım yani. Sokakta ne bileyim her gün yani en azından hostelde yemek paranı kalacak kadar paran lazım gerçekten gezmek istiyorsan. Abi hangi, hangi çıkış bu? Her kanal şeyi ya. Ha, burada geldim satacağım yere de. Ya çok utanıyorum ya, neden bilmiyorum. Bu şeyde Tayland'da utanmıyordum, burada bir utanıyorum yani, çok insan olduğundan mı neden bilmiyorum, çok utandım ya. Ama yapacak bir şey yok yani, kurmam lazım, satmam lazım bir şekilde. Bakalım bir yer beğenelim. Şu parkta bir yere kuracağım. Evet. Nereye kurabilirim? Evet. Utanıyorum lan. <laughs> Yani şeyde hiç utanmamıştım. Ee, neydi? Tayland'da hiç utanmıyorum, burada çok utanıyorum. Herkes neden bilmiyorum, korkuyorum yani. Korkmak değil de çok utanıyorum yani pazar kurmaya. Ya, neyse yapacak bir şey yok, kurmamız lazım. Ulan birazcık neyse birazcık dinleneyim, bir kendime geleyim. Daha buradayız. Hadi bakalım. Cidden doğru. Yani kaybedecek hiçbir şeyiniz olmadığınızda kazanmaktan başka çareniz yok. Hani öyle diyeyim. Şu an o durumdayım. Tam yani kaybedecek hiçbir şeyim yok ve bu pazarı kurmam lazım. Neyse açacağım. Açabilirim. Ben yapabilirim. Açabilirim. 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 Tam şuraya açacağım. Pazarı kurdum. Çok utanıyorum. Neden bilmiyorum. Hala çok utanıyorum. Şöyle yirmi Hong Kong doları yazdım. Pazar bu şekilde. Buraya geldim, kurdum. Bakalım ne kadar satacağım, nasıl satacağım, ne satabileceğim bilmiyorum. Umarım satılır. Abi ilk satışımı yaptım az önce. beş tane bileklik aldı bir tanesi. Gördüğünüz gibi yüz Hong Kong doları dört yüz lira yapıyor. O da e, kaç para yapıyor? Direkt asgari ücret yani. on beş dakikada asgari ücret kazanabiliyorsun burada. Yani öyle bir seçeneğim var ve hep böyle şeylerini aldılar. Değişik olanları aldılar. Bakalım yine adamlara e, o yüz tane alanlara bir tane şey Türk Türkiye'den aldığım üç liralık şeyden hediye ettim. Adamla dört bin yüz bin iki yüz lira para yapıyor. Yani bir saatte bin iki yüz lira para kazanabiliyorsunuz burada. Yani sizin orada üç gün çalıştığınız, yani rezil olduğunuz, e, patron stresi çektiğiniz parayı burada oturarak, bileklik satarak üç, bir saatte kazanılıyor yani. Böyle bir şey var. Hani bizim hep o ne bileyim yani bir şeyleri görmenizi istiyorum arkadaşlar. Bizim o stres bilmem ne çektiğimiz ev araba için almak için uğraşıyorlar ya. Bunun adamların hiçbirinin arabası yok. Ama hepsi yaşıyor. Çünkü Hong Kong'da hiç böyle aşırı fazla araba yok. Herkes toplu taşıma kullanıyor. Yani amacınızın ne olduğu önemli yani. Biz hep böyle hep böyle bir şeylerin hırsındaydık Türkiye'de, işte ev, araba bilmem ne alayım, ev araba alayım diye böyle yırtınıyoruz ya. Bu adamların derdi bu değil hiçbir zaman. Öyle diyeyim. Yani düşün bir buçuk saat, bir saatte bin iki yüz lira para kazanabil kazandım yani. Bunu siz de ya bunu cesaret bu diyor. Şimdi kimse hesabındaki on bin lirayla uçak bileti alıp gelmeye cesaret etmez ama et, işte ama siz yapmanız lazım yani. Yapabildikten sonra bir şeylerin farkına varabilir. Geldikten sonra görebiliyorsunuz. Yani bir şeyi yapamam değil, yapmadığınız için yapamıyorsunuz. Niye yapam? Ben yapabiliyorum. Ben özel değilim ya da çok zeki, çok akıllı biri değilim. Herkes yapabilir. Bunu herkesin yapabileceğini göstermek istiyorum. Yani boşu boşuna bir şeylerin stresine, bir şeylere yok aşk acısıymış, bilmem neymiş, bilmem neymiş, aşk acısıymış, stresmiş. Neyin stresiniz abi? Gelin. Ulan sağlıklısınız, iyisiniz, o kadar şeysiniz, yapabilirsiniz yani. Tekrardan herkese merhaba. Bir üç yüz yetmiş üç yüz seksen Hong Kong dolarlık sattım. Bir tane abi Merry Christmas deyip bunu verdi. Kağıt ama abi ne anlayacağım ben bunun? Hepsi Çince. Neyse saklayacağım, benim için bir hatıra. Şuna bak. Oğlum, heh, aynen. İşte üç yüz seksen Hong Kong doları sattım. O da kaç para geliyor? dört ile çarpsan ya bir bin, bin beş yüz lira falan T L olarak yani. Ulan biz yaşamıyormuşuz abi. Hadi bakalım. Bir, bir saat falan satacağım burada, sonra yerimi değiştireceğim. Çünkü burası sakinleşmeye başladı.
Do, do you have an English Bible?
Ee, yeah, yes. I, yeah, no, no, in, in Turkish.
English Bible. Oh, Turkish, Turkish Bible.
Yes, Turkish, but English maybe later because my English not very, very good. I I can speak good.
Yeah.
Maybe one year, two year I change the uh, English kanal. Mas now is Turkish.
Much, much English, international.
Yeah, yes, I know, I know, but now is my English not international now.
Yeah.
Only is little bit good.
You, you, you read the buy an English Bible. Read the English Bible.
Yeah, <laughs> e, şu an bir abi var işte.
Yeah.
E, çok iyi bir abi. İşte bana elli Hong Kong doları verdi. Bir şey almadı. E, seksen dört yaşındaymış diyor. Bayağı bir e, zeki olduğumu söyledi. Aslında değilim.
Uh, do you wanna say something in Turkish people? For Turkish people?
Yes.
And in the world, all people you want?
I wish you all the people, they are created by God. God love you so much.
Yeah.
Jesus died for you. You must accept Jesus. Jesus will be your protector. He's a good shepherd, and we are the lamb. We are sheep. We don't have need anything. God provide me for eighty-four years.
Yeah.
I'm from China.
<laughs>
So God bless you. I'm very glad to see you.
Thank you. You, you too, you too. Thank you so much.
Yes. Bye bye.
<laughs> Bye. Ee, hepinize tekrardan iyi akşamlar. Orada yani bilmiyorum orada sabah mı akşam mı ne zaman izlerseniz. Burada akşam, o yüzden iyi akşamlar. Abi dört yüz yetmiş Hong Kong doları sattım. O da kaç paraya geliyor? beş yüz lirası. Yani bin sekiz yüz T L olarak bin sekiz yüz. bin sekiz yüz T L'lik ben satış yaptım. Şimdi değiştireceğim yerimi çünkü burada insan azaldı ve gerçekten pek gitmemeye başladı. Ee, bir ufak bir yemek yiyeceğim. Marketten noodle alacağım. Yaklaşık sekiz buçuk on Hong Kong doları falan. Burada yani hiçbir şey para değil yani burası için. Şey düşün. Pazarı kapatıyorum, saat altı oldu akşam. Ee, böyle dört yüz, dört yüz yetmiş Hong Kong doları satılmıyor burada. Yerimi değiştireceğim. Umarım başka bir yerde iyi satılır. Vallahi kötü değil yani. Ee, harcamazsan güzel para. <laughs> Burada. Neyse bakalım, gideceğim şimdi. Umarım bir şekilde hallolur ya böyle pazarda. Hadi kapattıktan sonra sizle bir noodle yiyelim. Sonrasında bir şekilde bir şeyler yaparız. Diğer tarafa geçeceğim. Eve geldik. Biraz mutsuzum. Çocuğun arkadaşı gelecekmiş. O yüzden çıkmam lazım. Gidip bir hostellere bakacağım bakalım fiyatlar ne, nasıl kalabilir miyim? Olmazsa da evden ayrıldım. Büyük ihtimal bugün yüzde doksan ihtimalle dışta kalacağım. Ama hani ya bilmiyorum ama hani bunu kalmak istediğim için ya da burada olduğum için mutluyum. Nasıl hani Hong Kong'da olduğum için mutlu olduğu için bana koymuyor. Yapmak istediğim bu şey. Belki yani şu an annemin evinde huzurlu bir şekilde uyuyor olabilirdim. Yatıyor olabilirdim yatakta. Ama yani bu hayatı ben seçtim. O yüzden hani mutluyum hala. <laughs> Yani ve hani devam edebildiğim kadar edeceğim yani. Etmeye çalıştığım kadar edeceğim. Çünkü yani hani bırakmaya gelmedim. Hani bu hani sokakta kalmak çok basit yani. Beni yıldırması çok zor. Hani sokakta yatmak ya da dışarıda kalmak yani basit bir bence yani. Çünkü daha zor şeyler şeyler gördük. Yani daha zor şeyler için üzülebilirim ya da şey yapabilirim de kusura bakmayın. Ben burada bırakmaya gelmedim ya da sokakta yatınca kaçmaya gelmedim.
Amacım gezebildiğim kadar ülke gezip görmek ve bir şekilde görmek yani. Hani rezil rüs bir şekilde toparlanıyor, bir şekilde gidiyor yani. O yüzden sıkıntı yok. Bugün de geçer. Siz bunu zaten üç dört gün sonra izleyeceksiniz. Hani bir şeyi acındırmaya da bir şey için yapmıyorum. Hani üç dört gün sonra izleyeceğiniz için zaten bir yardım destek olmayacak ve üç dört güne büyük ihtimal ben bir şekilde hostel mostel ayarlarım. O yüzden bakalım şimdi McDonald's'ta mı kalacağız yoksa başka bir yere çömeceğiz mi? Gidiyoruz, bir yoldayım. Şöyle gece de sakin. Kaç? yirmi beş Aralık bugün. yirmi dört mü yirmi beş Aralık mı ne? Bir şekilde bugün hayatta kalacağız. Bu aralar hosteller çok pahalı, yılbaşı geliyor diye. O yüzden sürekli hostelde kalamıyorum. Büyük ihtimal yarın satış yapıp hostele çıkacağım. Oh, nereden? Şu yoldan nereden gideceğimi de bilmiyorum. Hadi bakalım yol çıkalım. Abi o kadar güzel manzara geldim ki büyük ihtimal siz tam göremeyeceksiniz. Şuraya, şuraya bakar mısın ya? Çok güzel. Almaya geldim. Karşıya geçeceğim. Orada biraz duracağım bakalım. Çünkü orada McDonald's, McDonald's var. Şey var. Ee, belki yarın için hostel bulursam onların da ucuz olanlar orada. O yüzden diğer Tsim, Tsim Sha Tsui diye deniyor ama yani diğer taraf işte. Şu an Central'dayım. Diğer tarafa geçeceğim bakalım. Met daha uygun değildir. Gidiyoruz işte. Gece saat kaç? on on bir yani kala-, bayağı kalabalık ki hala. Telefonun şarjı yok. Nereye gittiğimi de bilmiyorum. Bir, bir tur dolandım bakalım. Yani şu an nereye gidiyorum bilmiyorum yani. Dönüp dolaşıp anlamadım yani. Normalde böyle şeylerde hiç yanılmam, kaybetmem kendimi. Ama şu an neredeyim, ne yapıyorum bilmiyorum. Hangi sokak doğru? Lan yarım saattir dönüyor. Vallahi yönümü kaybettim ya. Burada da bir oyun şeyleri var. İnşallah ışık sonunda yolu buldum. Şeye geldim şimdi. Hepinize tekrardan iyi geceler. Saat gecenin üç kırk beşi. Hala McDonald's'tayım. Bugün burada kalacağım. Ee, sabahleyin planım hostel tutmak. Ee, hostelle de öğleden, hostele de öğleden sonra check-in yapıldığı için şey yapacağım. Sabah gidip erkenden, e, çantamı bırakacağım. Sonra bileklik satmaya gideceğim. Büyük ihtimalle öyle yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Vallahi mutluyum. Biraz yorgunum sadece. İyi kötü internet, internet her şey var burada. Bakalım. Kötü anlamadım. Sabah saat, saatin altısı. Şöyle göstereyim. beş elli üç.
Saat, saat sabah beş elli üç. Uykusuzluktan bayılacağım. Gerçekten bir de buradan nasıl bileklik satmaya gideceğim onu da bilmiyorum. Çok kötüyüm. Hani bedenen kötüyüm, zihnen çok huzurlu ve mutluyum ama <laughs> yani bugün hostelde uyumam lazım. Büyük ihtimal sabah yer bulursam yatacağım. Yani çantamı bırakacağım. Nasıl diyeyim ya, beynim yandı. Ee, hostele gideceğim. Eşyalarımı bırakacağım. Sonra satmaya gideceğim. Gelip öğlen yatıp akşam tekrardan satacağım. Çünkü para lazım. Gerçekten para lazım. Bu rezillikleri aslında bir rezillik değil için. Benim için mutlu olduğum şeyi yaptığım için bana rezillik gelmiyor ama belki bazı izleyen arkadaşlar için öyle gelebilir. Hani bilmiyorum ya. <laughs> Yorgunum. <laughs> Yorgunum gençler. Beni bırakın. İşte bir saate çıkacağım bakalım, hostel bakacağım. Hostellere gideceğim birkaç yere. Uyguna bulursam iki üç gün duracağım. Orada da herhalde ucuza bulurum herhalde. Öyle düşünüyorum. Uyuyanlar falan var. Bir tek ben yalnız değilmişim. Şu köşede bir arkadaş uyuyor. Tam göz, gözüküyordur bak. Köşede bir arkadaş uyuyor. Yani bir tek yalnız değilim. Allah'tan. Ee, ne bileyim. Sabah yedi şeyde vakti geldi. McDonald's'tan çıktım. Bakalım nereye gideceğim bilmiyorum. Hostel arayacağım. Sabah yedi, bayağı bir yorgun bir gündü. Yorgunum, çok yorgunum ve bileklik satmam gerekiyor. Bugün satamazsam bayılacağım. <laughs> Gidiyoruz bakalım. Şunu şöyle göstereyim.
呢邊。
Ulan her yer geceden kalma pislik içinde. Oğlum nereden gideceğiz? Nereden gidiyorduk onu da hatırlamıyorum. Sabah altıda gidiyoruz bakalım. altı diyorum, yedi. Neredeydi bunun şeyi? Aha. Şuradan mı gidiyorduk? Evet. Ay. Bakalım konuşacağım. Ne yapabilirim? Ne kadar fiyat, ne kadar fiyat verecek? Hiçbir şey bilmiyorum. Onunla konuşacağım. Umarım yüz elli, yani yüz elli maksimum verebileceğim para. Öyle diyeyim. Çünkü hiç param yok. Normalde yüz elli aşırı pahalı değil. yüz elli verebilirim. Bakalım gideceğim.